Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma fa'budhu vastabir li'ibadetihi. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ahabbel ameli ilallahi edvamuhu ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kâmâ kâle. Hayatı Ramazan bilinciyle yaşamak. Muhterem Müslümanlar, kıymetli aziz cemaat. Bugün gönül hanemizin aziz misafiri Ramazan-ı Şerif'i uğurluyoruz. Ramazan ayı Rabbimizin rahmet ve bereketini gönüllerimize, hanelerimize ve beldelerimize ikram ederek bu yılda vedalaştı. Bizlere o öylesine kıymetli bir misafirdi ki gelişi gibi gidişi de bayram oldu tüm müminlere. on bir ayın sultanı Ramazan bir ay önce ilahi bir rahmet esintisiyle geldi. Afetlerden dolayı mahzun olan yüreklerimizi bereketiyle serinletti. Buruk sinelerimizi coşkusuyla ferahlattı. Bu mübarek ayda şifa kaynağı, hidayet rehberi, Kur'an'ın tilavetiyle huzur bulduk. Oruçlarımızı günahlara kalkan yaparak takva elbisesine büründük. Seherlerde teheccüd ve sahurla bereketlendik. Birlikte oturduğumuz iftar sofralarında Rabbimizin rızasını umarak oruçlarımızı açmanın sevincini yaşadık. Teravih namazlarımızda birlik ve beraberliğimizi pekiştirdik. Zekat, fitre, hayır ve hasenatımızla malımızı temizledik. Paylaşmanın hazzına erdik. Bin daha, bin aydan daha hayırlı Kadir gecesiyle günahlarımızdan arındık. Nihayetinde Rabbimizin müminlere ikramı olan bayrama ulaştık. Ramazan'ın mektebinde bir ay boyunca eğitim aldık. Bu ayın rahmet ikliminde nice güzellikler edindik, ahlaklar edindik. İyilik sardı dört bir yanımızı, ferahladı ruhumuzun huzurlu dolu gönüllerimiz. Bundan sonra bize düşen Ramazan bilinciyle bir ömür geçirmek. Vakit Ramazan Kazanımlarımızın hayatın her alanına yayma vaktidir. Vakit hayatı Ramazan'ın kılmanın vaktidir. Değerli müminler, kulluk bir geceye ya da bir aya mahsus ya da bir haftaya, bir günlük ya da bir seneliğe değildir elbette. Allah'a kulluk hayatın asıl gayesidir. Fani dünya hayatını ebedi hayat, cennet kılmanın yegane yoludur. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. O göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona sabır ve sebatla kulluk et buyurmaktadır. Rabbimiz bu ayette bir ömür kendisine kulluk olmamızı, hayatımızın her anını ibadette dönüştürecek sorumluluk bilincini kuşanmamızı istemektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Öyleyse kıymetli müminler, Ramazan'daki ibadet bilincimizi Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Namazla olan bağımızı Ramazan ayında kuvvetlendirdiğimiz gibi bundan böyle de devam edip koparmayalım. Bu ayda daha iyi özendiğimiz Kur'an'ın hayat veren mesajları ömrümüze hakim kılalım ve Kur'an gibi ahlaklanmaya çalışalım. Ramazan ikliminde merhametle dolan yüreklerimizden şefkat ve muhabbet yayılsın etrafımıza. Yardımlaşma, dayanışma ve paylaşma ruhuyla kardeşlik köprüleri inşa edelim yıl boyunca. İnfak desteklerimizle tebessümler açsın ihtiyaç sahiplerinin yüzlerine. Ramazan-ı Şerif'te olduğu gibi Ramazan'dan sonra da iyilikleri kendimize şiar edelim. Kötülüklerden uzak duralım. Gönül kırmayalım, kalp incitmeyelim. Nitekim unutmayın ki Rabbul Alemin Celle Celaluhu'nun rahmeti azabını geçmiştir. Bu sebepten dolayı Allah'ın rahmetinden ümit var olup her ne kadar büyük günah işlersek dahi ona karşı istiğfarda, tövbede bulunalım. Çünkü nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu sevgili peygamberi olan Hazreti Muhammed'e şöyle buyurdu. Dedi: ey Muhammed, kullarım benim onlara olan yakınlığımı sorarlarsa ben onların şah damarından daha yakınım. Onlar bana bir adım atarsa ben onlara iki adım atarım. Onlar bana üç adım atarsa ben onlara dört adım atarım. Onlar bana yürüyerek gelirse ben onlara koşarak giderim ifadesiyle Allah kulunu tövbeye ve istiğfar etmeye davet etmektedir. Ona kulluk bilinciyle yaklaşmasını ve onun rahmetinden nail olmasını istemektedir.
Hutbemi sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Allah'ım seni zikretmekten, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bize yardım et. Ya Rabbi bizi nefsimizin ve şeytanın kötülüklerinden muhafaza eyle, bizlere yar ve yardımcımız ol.